Selo, Selo şu dumandan uyuyamıyorum ya. Söndür gözünü seveyim, söndür ya. Selo, hadi.
Aa!
Bu feryat kim için Selo?
Feryadım yaşarken ölenler için.
Sürüne sürüne ölebilirim.
Ne zaman acı bir şey söylesem yüzünde hep acının tebessümü oluyor Selo. Sen zavallı bir adamsın. Yıkıksın. Bitmişsin.
Taşıyorum beni taşıyan dize.
Helal lan sana. Ha? Helal lan. Nasıl taşıyorsun lan beni? Bitmişim amına. Lan vurma lan.
Genç ihtiyar yaşıyorum ben. Genç ihtiyar.
Selo, ben işe gidiyorum. Sen ne yapacaksın?
Yeni albümü kaydedeceğim. Yeni albümü kaydedeceğim. Çok fena kahrolacağım. Kayıt bir. Hadi bakalım. Amına kodumun nefes stüdyosu. Bu acıya dayanabilecek misin bakalım?
Ağarmadığına bakma saçımın, ömrünce gülmeyen zavallıyım ben. Ağlamadığına bakma gözümün, acıyı neşede gizliyorum ben. Ağlamadığına bakma gözümün, acıyı neşede gizliyorum ben. Terk etti mutluluk seneler önce, yaşamak hakkımdı şöyle gönlümce. Terk etti mutluluk seneler önce, taşıyorum beni taşıyan dize. Gençti ihtiyar yaşıyorum ben.
Ulan sen bile ha buraya uyum sağlıyorsun. Ben bu hayata uyum sağlayamadım amına koyayım. Sen amına koyayım. <laughs> Lan yer aldın mı?
Beni kurtarmanın bir yolu yok mu? Hem yaratıyorsun hem unutuyorsun. Beni kurtarmanın bir yolu yok mu? Hem yaratıyorsun hem unutuyorsun.
Ay yok Selo, seni kurtarmanın yolu yok. Sen bitmişsin.
Acının tatlı tebessümü. Bana inanın dizlerim, sizlere şaşırıyorum. Benim gibi bir zavallıyı nasıl ayakta taşıyorsunuz ya? Ah, hayran telefonları. Alo, ne var lan? Kendini mi öldürüyorsun?
Bir çay koyayım da iç.
Tamam koy.
Heh, tamam dur su getireyim.
Su istemem. Sadece dem koy. Acı olsun acı. İşte hayatım gibi bir çay. Demli ve acı.
Allah'ım ne olur Selo'nun canını al. Yaşatma onu ya Rabbi. Bu isyanın kime Selo? Nesin sen Selo? Nesin?
Ben ne divaneyim, ne de deliyim. Ben ne bir berduşum, ne de serseriyim. Yüce Tanrımızın bir eseriyim. Allah'ın yarattığı bir kulum işte.
Ah, ah, ah.
Selo. Selo hadi kalk kalk Selo. Gel yüzüne bir suratına bir su çalalım. Gel. Geç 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 geç.
Ah.
Gel gel Selo gel. Heh, gel. Heh.
Amına kodumun hayatı.